<laughs> Merhaba. Yeni videodan hepinize merhaba. Gördünüz zaten Aras'cığımı. Banyoya girdik ama Aras'ı çıkartamadım. Ben de öyle olunca dedim ki kal orada madem birazcık oynasın diye. Hem serinlesin dedim. Dün çünkü bayağı yoruldu ve terledi. Ben de şimdi banyonun önünde onu bekliyorum. Kendime de şöyle Ülker çikolatalı gofret aldım. Ee, bu şekilde paketli çikolata yemeyeli iki ay falan oldu sanırım. Bayağıdır yemiyorum. Dikkat ediyordum. Ama dayanamadım. Markete gittiğimde bu sefer aldım. Ee, Aras'cığım beklerken şöyle bir tane gofret, yanında da böyle kocaman bardak bir su içeyim. Makinede bu arada siyah renkli olan çamaşırlarımız var. Dün bayağı sıcak bir gündü. Öyle olunca çok terledik. Hemen makineyi çalıştırdım bugün. Şimdi onlar güzelce yıkansın. O zamana kadar da Aras'cığım zaten banyodan çıkmış olur. Onu güzelce giydiririm. Bugünü de inşallah başlarız. Kahvaltımızı yaptık bu arada. Annem bugün patates kızartmış. Aras'cığım ondan yedi. Ee, sabah bir süt burger yedi. Aras'ı bir yıkayayım. Ondan sonra yine görüşürüz. Merhaba. Aras'cığım duştan çıktı. Makinedeki çamaşırlar da bitti şimdi. Anneannesine haber vermeye gidiyor şimdi. <laughs> Ee, ben de birazcık uzanmıştım. Şimdi hemen hızlıca çamaşırlarımı sereyim inşallah.
Annemle beraber bu aldığımız yaprakları güzelce saplarını kopardık. Güzellerini ayırdık. Böyle bu kadar çıktı. Şimdi annem suyu kaynatıyor. O arada suyu kaynatıyor. O arada içini hazırlıyor bir de. İçi de hazırlansın. Onları güzelce haşlayalım. Ondan sonra da inşallah sarmamızı erkenden saralım. Bugün Aras'cığım e, uyuduktan sonra saçlarımı falan boyayacağım.
Mama, Daddy, Baba, Baby is baby. Ah, sha, titi, isha, ba,
Bunu niye attım? Bunu atarsan kızarım ama. Tişörtlerini atarsan kızarım o zaman. Attın attın, iyi yaptın.
Mama, is baby is baby is baby. I I I
Aa, sel. Ne söylüyorsun? Bir daha de.
Baba.
Bye bye. C.
Baba. Baba, Daddy, is Mama is Baba. Mama, Babu is Babu, Babu is.
Evet, dedik ki bir televizyon izleyelim. Film açtık bir tane. Şimdi böyle arkadaşım popcorn vermişti geçen gün. Tuzlu. Direkt mikrodalgaya koyup pişirenlerden. Yapılışı bu şekilde. Şimdi mikrodalgaya bunu koydum. Almanya'dan gelmiş sanırım. Çok güzel. Hadi bir de tadına bakalım nasıl bir şey. Hazır. Hadi bakalım. Wow, gerçekten çok pratik ve çok güzel. Hadi bakalım bir de lezzetine bakalım. Hmm, bol tuzlu, en sevdiğim. Şimdi bunu dökeyim. Evet, mısırımız hazır. Bu şekilde oldu. Çok güzel, tuzlu tuzlu. Ben çok sevdim. Bize afiyet olsun. Evet, bisikletimizi aldık. Akşam yürüyüşüne çıktık. Annem arkadan gelecek. Ben önden çıktım. Yeni ayakkabılarım da çok güzelmiş. Evet. Evet. Ablayla abi sana kapıyı açtı değil mi? Sen ne dedin?
Oh, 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 oh.
Teşekkür, görüşürüz. Öyle söyle. Teşekkür, görüşürüz.
Baba, bu.
Bay bay. Binmek mi istersin? Gel binelim hadi gel. Oğlum arabaya gitmiyoruz. Evet. Oradan açılıyor ama açılmaz. Anahtarı yok. Anahtar yok. Hava çok güzel. Açılmıyor mu?
Biz yürüyüşten hemen döndük aslında yarım saat sonra ama ben hemen bir şeyler çekmedim. Aras'cığım eve geldikten sonra hemen uyumak istemedi. Öyle olunca çilekli süt falan içti işte. Balkonda biraz anneannesiyle takıldılar. Sonra ikna olunca uyumaya ben odaya götürdüm onu. Kendi odamıza, yatak odasına. Ee, orada bayağı hızlı bir şekilde uyudu aslında ama onun yanında ben de sağ sol dönerken uyuyakalmışım. E tabi uyuyunca da bu saat olmuş. Saat on biri kırk beş geçiyor şu anda. E, ben Aras'ı saat on buçuk gibi falan uyuttum. Yani bir saat falan ben de uyumuşum onunla beraber. İşte annemin kaldırmasıyla şey yaptım. Aras uyumuş, sen de uyumuşsun, ben de uyumuş, o da uyumuş balkonda. E, o yüzden Aras'ın odası çok dağınıktı. Orayı bir toparladım. Topladıktan sonra da Aras'ı yatağına geçirdim. Ben de inşallah şimdi uyuyacağım. Öyle bugün erken uyuyayım artık. Sabah çünkü normalde ben e, Aras'ı anneme bırakıp e, uyumaya devam ediyordum. Yani devam ed- ederken o sırada telefonum çaldı. Öyle olunca da bir daha da uyuyamadım. En azından bugün güzel erkenden uyursam uykumu da alırım diye düşündüm. Öyle işte, bakalım. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Hiçbir şey yapmıyorum kaç gündür, farkındayım ama maalesef vakit olmuyor. Çok hızlı geçiyor günlerimiz. Bir de e, önümüzde bir hastane süreci var sanırım. Eşim pazartesi günü ameliyat oluyor. Hepinizin dualarını bekliyorum inşallah. Hayırlısıyla sağ salim girip çıksın. E, o yüzden o, o sürecimiz de var. Onu da düşünüyorum. O yüzden pek de bir şey yapasım da gelmiyor. E, süpürge yapayım diyordum bugün ama çok aşırı bir sıcak var. Yani süpürge yapacak havamda da değilim. Önümüzdeki günde kayınvalidem ve kayınpederim gelecekler sanırım. Ee, onlar Aras'la ilgilenirken, yani Aras'ın yanında kalacaklar. Ben hastanede kalacağım. Ne kadar kalacağımızı bilmiyorum. Nasıl bir süreç bizi bekliyor bilmiyorum. Ee, Rabbim hayırlısını versin inşallah. Sağ, sağ salim evimize dönmeyi nasip etsin. Ee, hepinizin de güzel dualarını bekliyorum. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim artık. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.